Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Factory Outlet Simulator serimizin ikinci bölümündeyiz. Aynı zamanda ufak tefek sıkıntılar oldu. Az önce ben normalde zaten bu bölümü çekiyordum. Baya bir para falan kasmıştık. Ama maalesef bak şu an kamerayı görüyorsunuz ya. Facecam'i öyle unutmuştum. Video boyunca facecam öyle olduğu için maalesef video çöpe gitti. Onun için tekrarını çekiyorum. Yani baya bir para genişletmeler falan, bu kadar eşyalar falan hepsi boşa gitti. Bak yine unuttum ha. Yine facecam'i unuttum. Bir dakika şöyle bir kanalımıza yeni abone olan son 10 kişi için 10 saniyelik bir saygı duruşu. Ulan hayatımda gördüğüm en uzun 10 saniyeydi ya, neyse. Ulan şu facecam'i böyle düzelteyim anasını da yine unutursam sıçarım ya. Tamam, böyle iyidir. Böyle iyidir. Şimdi mağazanın hepsinin boşaltılmasını bekliyorum. Tekrardan sıfırdan başlayacakmışız gibi olacak. Bu arada seviye 40 oldum anasını satayım. Bir saatlik video hepsi çöp oldu. O kadar genişletme, o kadar fabrikatör ayarlarımız böyle baya bir iş para, 25K para biriktirmiştim. Biriktirmiştim. Baba gel mağazaya değil de. Şöyle mağazama gel çalışanlar. Hocam hocam çık buradan. Bunları hepsini kovdum. Son 1-2 müşteri kaldı. Bunlar da giderse mağazayı kapatacağım. Hadi sen de git. Baya bir genişletme falan yaptığımız için buralara ufak bir düzenleme yapacağım. Hocam son müşterimize gitti. Close it. Close it. Tamam şimdi alışveriş, genişlemeler, mağaza dedik. Şimdi genişlet 1K. Oğlum şimdi bunlar da var. Genişletiyorum ama. Oo, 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 oo. Vallahi tüm parayı harcadım. Tüm parayı harcadım. Oha! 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 Reis ne yaptın öyle sen? Seni de bir dakika kovmak istiyorum. Seni de kovacağım. Ya biraz da buraya para harcarsam acaba? Biraz da şuraya. Tamam. Tamam yeter. Şu an için yeter. Şimdi mağazaya gel çalışanlar. Tamam bu kalsın ya, sıkıntı olmaz bunda. Reis bayağı bir iyiyiz ya. Bayağı bir iyiyiz. Şimdi bize ne lazım? Şimdi burayı baştan aşağı bir düzenleyeceğiz. Hocam. Hocam hocam. Öncelikle şuraya gel. Bize kabin lazım, tamam mı? Genişlemeler, iç mekan. Hocam bize soyunma kabini var. Bir tane soyunma kabini. Dekoratif bitki falan, plastik manken diyor. Plastik mi? Oo, manken falan da alabiliriz oğlum. Halı. Halı, kilim, çarşaf, kevanla, tavan dairesi ışığı. Reis bunlar çok pahalı ya. Ayakkabı rafı. Ananı avradını. Bir tane ayakkabı rafı. Hatta ayakkabı rafı bence iki tane olmalı. İstedim şunları. Yavaş yavaş sakin sakin güzel bir şekilde genişletmelerimizi yapacağız. Ananı avradını nereye gidiyor? O, şurası iyi midir? Ya da şurası iyidir la. Yok. Yok yok. Benim güzel bir yer bulmam lazım şunlara. Aa, tamam böyle kalsın. Allah kahretmiyor. Biraz boşluk var ama.
Tamam, şöyle kalsın. Diğerini de yanına yerleştireyim. Lan oğlum bayağı bir güzel bir şey yapacağım ha. Soyunma kabini bir dakika. Ayakkabı soyunma kabini nereye yapılabilir ya? Oğlum oğlum. Şöyle kalsa. Ya şu boşluğu bir türlü ayarlamadım ama soyunma kabini şuraya girerse efsane olur. Baba çok güzel bir şey yapıyorum. Lan geçen bölüm sıçtık ama bu bölüme güzel bir giriş yapacağız. Soyunma kabini de aynen burada kalsın. Ne tam nokta atışı düz olmuyor ha. Yemin ederim onu fark ettim. Tam soyunma kabinimiz de burada. La yaprağım bari yardım et oğlum. İş yok, müşteri yok. İbnelik yapmayın be. Şimdi baba şunu al buraya. Bunu al diye ananı avradını. Bunu niye değiştiremiyorum yerini? Lan oğlum değiştiremiyorum bunu. He, tamam. Şimdi bu üst kata olmuyor değil mi? Çift kat olmuyor bu. Ayakkabıların yanında şöyle güzel bir yer olabilir mi? Kanka bu niye böyle düz olmuyor? İlla ki ufak bir yamukluk olacak ya. Bu da şöyle olsun. Baba yapacak bir şey yok. Yani illaki biraz yamuk olması lazım yoksa oyun kabul etmiyor anasını satayım. Baba şimdi gel. Tişört reyonlarımız biraz farklı olsun. Bu burada kalsın tişört reyonu. Ayzallah bak ezan da okudu. İyi, demek iyi bir şey yapıyoruz. Baba şurası bak şurası tam kot yeri, tamam mı? Burası baştan aşağı kot. Her türlü kotlarımız gelecek, tamam mı? Ya da mesela oğlum yazsanız lan en güzel şekilde nasıl yapabiliriz? Mağazam lisanslara geleceğiz. Ayakkabı lazım bize. Forever mı? Of. Of, iki tane ayakkabı var. North Face. Çaktırma. Bir dakika bir dakika. Şu ikisini alırsam bence anlaşma iyidir. Tamam. Şimdi bunlara ne gidiyor onlara bakmam lazım. Temel desen kağıdı kauçuk. Temel desen oğlum bu çok maliyetliymiş lan. Asiktir, ayakkabılara bak oğlum. Yalnız biz sıçtık. Temel desen kağıdı kauçuk. Ham maddelere geliyoruz. Temel desen kağıdı. Baba kauçuktan bir 50 tane yapıştır. Temel desen kağıdı bir 50 tane bundan yapıştır. Oha 950 para bitti ki oğlum. Para kalmadı ki zaten. Tamam. Şimdi hepsinden acaba bir tane mi yapsam? Yok bir dakika. Baba şunu beyaz iplik renkli kumaş. Tamam şundan gönder. Ayakkabılar dedik. Yeşilinden yaptık. Şundan göndersin bize. Yalnız bunun yapılışı biraz zahmet olacak. Onu fark ettim. Ayakkabı biraz sıkıntı. Keşke şu an ayakkabı işine girmeseydik daha iyiydi bizim için. Ama girdik ya. Affedersin, giren şemsiye de açılmıyor be kral. Kırmızıdan üret. Siyahtan üret. Baba Lacoste mu? Red Sneakers mı ne? <laughs> İsimler çok tuhaf ya. Çok hoşuma gitti. Mavi. Bundan. Bu bitti mi la? Oo bu arada bunda para varmış he. Lan bir dakika. Şurada kalsın, ışıkları açayım. Aa ışık da lazım bize. Hocam hemen. Hemen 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 hemen. İç mekan. Daha bunu harcadık. Bayağı para harcadık ya. Yemin ederim var ya. Biz bayağı sıçtık oğlum. Bir tane şuraya. Bir tane buraya desek. Bir iki ananı avradını orta kaldı ya. Bir tane de şuraya. Ayakkabılarımız güzel görünsün. Şunu al hocam buradan. Bu arada fiyatları fazla pahalı yapamıyormuşuz. Onu öğrendim. Yani biraz fiyatları ortalamanın az bir şey üstüne yaparsak bence bizim için mükemmel olur. Bize bir tane daha ayakkabı standı lazım. Lazım hocam. Da kalsın. Önce bu Forever'lar. Forever'ların fiyatı bir tık düşük olduğu için önce onları koyalım.
Tamam. Acaba şuraya koysak 3 tane girer miydi la? Ya da şöyle devam ettirsek. Oy, öyle yapacağız. Forever'lar bitti. Acaba daha büyük böyle ayakkabı rafı yok mu? Daha büyük böyle yani bayağı büyük. Hocam bura özel kesim. Bura biraz pahalı kesim. Herkesin popo yemez. Tamam, siyahını da aldık. Bayağı makine falan var aslında, satabilirim. Ama toptan işinde çok güzel para kastığım için makinelere sürekli ihtiyacımız oluyor. 1, 2, 3, 4. Bize 4 seri daha ayakkabı lazım. Burası da ayakkabı alanımız. Oğlum çok iyi oldu be. Yemin ederim var ya, mükemmel oldu, mükemmel. Hocam hocam. Bir dakika, aslında şuna gerek yoktu. Bizim özel tasarımlar. Şunlardan bir üretelim hocam. Üretsin acil bir şekilde. Kabin alanımız. Kabin alanının oraya güzel bir şey yerleştirilebilir mi? O boşluğa. Ya da bir manken falan. Bakalım. Böyle bir tane manken aldım. Plastik manken. Normalde camın önüne mi atılır, daha mı iyi olur bilmiyorum ama şuraya bence şık olur ya. Düzenle. Popülerlik. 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 Oo, 9.2. Şundan bir tane giydirdik hocam. Aa, pantolon giydiremiyoruz. Tişörtlerde en popüler hangisi onu yapıştıralım şu. Pantolon yapıştıramıyoruz. Tamam, sıkıntı yok, böyle kalsın. Bu da böyle kalsın, güzel. Günü atlatalım. Şimdi ışıklarımızı da bir hızlıca yanaştıralım. Oğlum buraya aslında full ayakkabı mekanı mı yapsam ya? Şöyle kalsın bu da. Bir tane de oraya. Tamam. Işık bayağı ihtiyacımız olacak. Onun için bayağı alacağız. Sıkıntı yok yani onda. Bayağı ışık ihtiyacımız olacağı için bayağı alacağız. Baksana şuraya oğlum. Tişört falan geçici süreliğine. Tişörtlerimizi falan şey yapalım. Artık para kastıkça böyle yavaş yavaş ağır ağır yapıştırırız. Bu da bizim özel marka olduğu için şöyle kalacak. Oğlum çok iyi oldu be. Oy. Oy, help me. Tamam, burası böyle soyunma kabinlerimiz var. Pantolon yeri, pantolon yeri. Bir dakika. Şöyle bizim toptan işine bakalım. Toptan işinde bereketli güzel satış yapabileceğimiz bir şey var mı? Mağazam çık hocam şuradan toptan satışlara geldiğimiz zaman 21K teklif mi? Maliyet 2.9. Of, 21K, 21K. Oğlum yalan değil değil mi lan bu? 21K, 21K. Aslında ben gömülsem bir dakika lan. Ben bunu bitirip hemen geliyorum arkadaşlar. Bu paraya çünkü ihtiyacım var. Ara ara video kesitleri gösteririm nasıl geldiğimi. Uzun uğraşlar sonucu nihayetinde bitirdim ya. Yemin ederim var ya. Paraya bakar mısınız? Son para. Yetiştiremesem gidiyorum ama Allah'tan yukarıdan bir şey geldi. Yukarıdan bir ses geldi. Emin işe go. 21K para olacak ve hayvan gibi dükkanı büyüteceğiz. Yani bizim için bayağı iyi olacak. Hatta şeyi de fabrikayı da bir tık daha büyütebiliriz oğlum.
Evet 760 tane yüklemiştik. Şimdi geriye kalan 160 tanemizi de yükleyip siktir olup gidiyoruz ya. Ulan ne yoruldum ya. Yemin ederim var ya çok uzun sürüyor. Bir de 34 saniye mi öyle bir şey de ancak tamamlanıyor bunlar. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Son 2. 1. 21K. Baba paranın içinden geçti. Baba paranın içinden geçti. Bu arada bizim kasiyeri de kovmuştum. Sadece bir tane şey vardı bende. Adını unuttum la. Bir tane fabrika düzenleyici galiba. Onu almıştım en azından bana yardımcı olsun diye. Allah razı olsun, çok yardımcı oldu. Teşekkür ederim. Hocam hocam. İn şu arabadan. Aa, şunlar da fazladan hızımı alamadım. Bayağı fazla yapmışım. Neyse. Neyse şunları da al. Buraya yerleştirin. Ne olur ne olmaz kalsınlar. Bundan da 4 tane var. 5K harcadım. Oğlum bu ne lan? Sadece ışıklara 5K. Tamam, bu da burada kalsın. O spot ışıkları bakacağım onlara. Oğlum bunları rastgele koydum olmadı. Daha sonrasında detaylı bir şekilde düzenlerim. Oğlum bilgisayar kasmaya başladı lan. Ayna falan yapamıyor muyuz? Bize bir tane ayna da lazım ha. Lan dur, sıkıştım amına. Tavan dairesel ışık. Şuraya da bir tane. Tamam. Bence ışıklandırmamız yetti ya. Baba sen nesin böyle ya? Sen nesin böyle ya? Oğlum bayağı iyi oldu. Bayağı iyi oldu. Bayağı iyi oldu da şimdi o kasmaya başladı lan. Neyse ayakkabılarımız burada. Ayakkabı rafı, telefon kılıfı rafı ne alaka? Bir tane güvenlik kapısı rafı aldım. Başka çalışan sandalyesi, çalışan masası, modern tişört rafı olabilir la aslında modern. Bir dakika, şu güvenlik şeyini de aldım. Bayağı baktım ama sanki ıvır zıvır işleri çok ya. Öyle değil mi? Şöyle kalsın. Hatta bir dakika. Şöyle kalsın bu. Öter mi lan acaba? Mesela hani ötmüyor lan ibne. Bize bir tane daha bundan lazım he. Bir dakika, bir tane daha ondan bulayım. Mağaza depolama rafı. Tamam. Bir tane de bundan. O da bayağı bir aldım. Bayağı bir girdim içine ama Allah affetsin. Tamam, bu da burada kalsın. Bu da burada kalsın. Yavaş yavaş dükkanı büyüttüğümüz zaman artık daha da şey yapacağız. Bize bir tane puflardan da lazım biliyor musun? Ayakkabı denemek için var ya. Onda oğlum bayağı bir insan içine girince kendini artık çıkaramıyor he. Bayağı girdim ben içine. Şu şöyle burada kalsın. Ve şurada kalsın. Şurada. Bir tane de buraya. Bir tane de şöyle kalsın ya, bence iyidir. Şimdi stoklarımız var. Bir dakika, şu stokları yapmadım ama. Artık zorlandıkça toptan işine gireriz. Ama zorlanmadığımız sürece böyle basit toptan işleri varsa onları yaparız. Oğlum bayağı bir lojistik falan tarzı şeyler oluyormuş. Daha forkliftir nedir onlardan da oluyormuş. Bunu bir tane daha koyayım. Burayı da bir tık büyüteceğim. Biraz daha para kastıktan sonra.
Tamam. Şunu artık satabilirim galiba. Tamam, şunu sattım. Hocam. Şimdi üretime başlayalım. Tamam. Şimdi kırmızıdan da biraz üretelim. Bu arada en popüler galiba oymuş ya. Bu kırmızı var ya. Vallahi elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Yani bunun daha ötesi üstü falan olamaz diye düşünüyorum. Mağazaya geldim. Çalışanlar. Hocam tamirci olabilir mi? Tam kasiyer gelsin. Bize artık bir tane güvenlik de lazım. Fabrika düzenleyici, mağaza stoklayıcı, güvenlik, kasiyer. Tamam. Mağaza stoklayıcı var mı? Tam bir tane var ama yetmeyecek. Mağaza stoklayıcısı. Bir tane daha mı alsam daha? Bir tane daha mı alsam acaba? Bir dakika, şu an durumlarına bakayım. Tamam, bunlar it gibi harıl harıl çalışıyorlar. Bugün de atlayalım. Tamam, şimdi şunu bir açalım artık he. Bir gelsinler bakalım. Oyun kasıyor bu arada. Aynı zamanda biz de bakalım kendimize iş toptan falan yapabileceğimiz bir iş var mı? Hocam ayakkabı falan var ya, efsane iş var he. 420'den 10K. 420 1K maliyeti var. Oy. 280. Kanka direkt şu ya. Bir dakika. 420 tane yaparım be. Bir dakika. Var hatta stoğumda da biraz var. 420. Aldım şunu. Abiler hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bizim güvenlik nerede? Güvenlik. Güvenlik almıştım ben. Yalnız bir tane sıkıntı. Bize bir tane daha şey lazım. Kasiyer. Baba bizim kasiyere ne oldu lan? 8. Ya yiyeceğim böyle işi. Böyle bug'ını da sıçayım böyle işe ya. Ver oğlum ver. 26.80. Kasiyer gel artık, Allah'ın cezası gel. Oha oha. Sıçtım ki. 8.90. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok, bakacağım. Gel de bu işin içinden çık. Fiyatları düzenlemedim. Ecdadınızı ya. Güvenlik de aldım. Güvenlik de yok. Yapacak bir şey yok. Bu arada bayağı kasıyor. 2 ayakkabı güzel. 37. Para verilmeyin ha. Para vermeyin, sadece nakit. Güle güle. Hocam ben hemen geliyorum. Bir fiyatlara bakayım hadi. Sikeceğim ben az ya. Böyle rahat rahat alıyorsunuz. Hayırdır am? Yırt anasını avradını yırt. Fiyatları yırt.
Heh, şimdi bakalım fiyatlara. Hayırdır öyle rahat rahat alıyorsunuz oğlum. Böyle bol kesede. Para verme ama kral ya. Tamam ver ver. Bana okey. Gönder. Gelsin gelsin sıradaki de gelsin. Kasiyerimiz bayağı sıkıntı. Bizim 2-3 tane kasiyer bulmamız lazım. Nasıl yapacaksak onu da bilmiyorum. Allah'ım bugünü ne kadar çabuk bitirirsek o kadar iyidir. Valla şu bug'lar olmayacak ya. Yok baba kasiyer gelmiyor. Bir daha keriz gibi bir daha para verdim. Allah'ım gelsin güzel güzel teşekkür. Aa kasiyer geldi. Oğlum orospu çocuğu sen neredesin İbne? Kendimizi yırttık lan burada. Hadi bak stokların bitmesin ha. Stokların bitmesin. Oy tamam ben diğer işlere yükleniyorum. Allah'a emanetsiniz. Bir dakika lan hangi ayakkabıydı? Tamam. Şimdi bakalım bizim burada durumumuz nedir? Oo, ana baba günü bugünü geç. Güvenlik nerede onu bilmiyorum. Reis sen güvenlik misin? Ya kıyamam sana. Sen güvenlik misin? Ya habile böyle. Ya mesela şu adam buradan bir şey çaldı. Oğlum sülalemizi oturtur yani. Sen ne yapabileceksin? Ay niye bu kadar uzaktasın onu anlamadım. Bir de niye duvara yaslanmışsın? Hele gel gel abla burada. Ananı avradını. Oha, özür dilerim ablacığım. Az önce sana ettiğim tüm hakaretleri kendim üzerime alınıyorum. Çok özür diliyorum. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Bunlara acaba böyle keşke emir verebilseydim hani sen şununla ilgilen, sen ayakkabılarla ilgilen, sen bu fabrikanın bu şeyiyle ilgilen ya öyle şey olsa efsane olurdu he. Bu arada bu görevi de yaptıktan sonra şey yapacağım. Fabrikayı bir tık daha büyüteceğim. Şu an çalışmakta olduğumuz fabrikayı. Mağazayı değil, yanlış anlaşılma olmasın. Hocam ben bir ineyim müsaadenizle. Ya bu niye bozulmuş ya? Tamam, şunu gönder buraya. Şunu bir tamir et hızlı bir şekilde. Bazen öyle artık vakit bile kalmıyor ha şunlarla uğraşmaya. Büyük bir lojistik şirketi kuracağım. Bu arada bizim borçlar falan da çıkıyordu bilgisayardan, onu unutmamak lazım. Faturalardı değil mi? Faturalar. Aa, şu anda aktif bir ödeme yok, tamam güzel. Üret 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 üret. Hızlı hızlı hızlı. 4 5 6. Şimdi bunları hızlı bir şekilde tamir et. Tamam. Stoklarımızda tükenen bir şey var mı? Eksik falan gedik ihtiyaçlarımız. Bak stoklar tükenmek üzere. He. Oğlum niye çalışmıyorsunuz ya? İbneler. İbneler. Ya illa ki kızayım mı? Mağaza stokları gel.
Çalışın, çalışın, çalışın. Rica ediyorum hızlı bir şekilde çalışın. Bak siyah ayakkabı stoklarımıza Mehmet Bey. Of, of, of. Abi de kabin sırası mı bekliyorsunuz? Oğlum orayı ben burayı komple kabin yapayım. Öyle bir dünya mı var? Vallahi ya. Tamam, 4 tane olması lazım. Ha, tam 4 taneymiş ha. Tamam, binelim hocam, gidelim. Şimdi bunları gemiye yükleyeceğiz. Tamam. Tamam, in buradan. İn, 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 in. Hadi gönderelim hocam. Hadi gönderelim, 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 gönderelim. Paraya para demeyelim. Oğlum bayağı hızlandım ha. Yemin ederim makine gibi hissediyorum şu an kendimi. Lan gelmiyor he. Basıyorum da gelmiyor. Hızıma dayanamıyor. Karşılıksız. 45 seviye oldum bu arada. Hadi o 4 taneyi de alıp gelelim hocam. Bayağı bir para kesildi bizden. Yeni faturalar oluşturuldu. Güvenlik daha dükkanın içindeyken seziyor he. Dışarıda da dükkanda bir gördüğüm var ya hoplatıyor. Dayılar siz niye böyle boştasınız? Kameramız çalışıyor. Güzel. Abi ben ne yapacaktım? Gel oğlum. Şu parayı da bir alayım Indira Gandhi. Fabrikayı bir seviye daha yükselteyim. Aman aman aman. Sakin, indir indir indir. Buradan bize 10K mı veriyordu? Hatırlamıyorum. Ya hok. 10K. Tertemiz. Tertemiz. Aa, şimdi dükkana fabrikayı bir tık daha büyüt. Bir tık daha büyüt, anasını ağlat. Aslında bir sonraki bölümde de panelvan alabiliriz he. İyi olmaz mı? Bak ezan okudu. Demek ki mantıklı konuşuyorum. Hocam şuradan bir çık. Alışveriş. Çık buradan da genişlemeler. Fabrika dedik. Oy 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 oni. Ha pardon, yanlış yere bakmışım. Ödüm bokuma karışmıştır. Bir seviye daha genişletme yaptım. Bir seviye daha genişletme yaptım reis. Bunları böyle adım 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 artık yapacağız. Şu ne lan? Ne yeri bu? Bu ne yeri kanka? Tır yeri mi ne? Burada ekstradan bir detay falan göremiyorum. Ben sebebini de anlamış değilim. Şöyle bir şey yapsak acaba nasıl ya?
Bir dakika. Beyler söylesenize, zaten dükkanı falan gördünüz artık, ona göre siz bir şeyler söylesenize bana ya. Faturalara bakayım hocam. Öde, öde, öde. Evet arkadaşlar, bölümü burada bırakayım. Bir sonraki bölüme buraları nasıl genişletelim, nasıl daha güzel olur, onları siz muhakkak yorumlara yazın. Çünkü artık benim kafam karıştı. Nasıl daha iyi ne yapabiliriz onu bilmiyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse aynı zamanda abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümlerimizde ve serilerimizde görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.